Arkadaşlar bir aracımıza daha kamera takıyoruz. Ee, hafıza kartını ilk başta nasıl takılacağını göstereceğim. Ee, yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartı takıyoruz ilk başta. Şu kısmı gösterirsek iki tane U S B'nin olduğu yere şunu bir çekeyim. Şu kısma hafıza kartımızı şöyle oturtturuyoruz. Şöyle gittiriyoruz. Sonra tırnağımıza çıt sesi geliyor ve takmış oluyoruz. Kameramız da bu. AliExpress'ten arkadaşımız almış. Kablomuz da burada. Montajına geçiyoruz. Hızlı bir şekilde. Kapağımızı söküyoruz. Tak tak hemen geldi. Kameramızın yönü şurada ok işareti yukarı ya da B Y D yazısı düz olacak. Bu şekilde yerine oturtturacağız. Burada şöyle şu kısma takıyoruz ama ondan önce şuradaki plastik aksam var. Onu sökmemiz gerekiyor. Şöyle söktük. Şurada iki tane yer var. Tırnaklar şu aralara gelecek şekilde her ikisini şöyle oturtturduktan sonra şöyle bastırıyoruz. Biraz sağlam bastırın ki tık diye otursun. Evet, şu an sert bir şekilde oturdu. Kablomuzu hemen alıyoruz. Kablomuzun e, herhangi uçlarından birini kullanabiliriz. Hiç fark etmiyor. Dediğim gibi burada iki tane minik delik var. Zaten ters takma olasılığınız yok. Girmez çünkü. Burada alt tarafta iki tane minik delik var. Buradaki iki tane minik delik oraya çıt bir şekilde şöyle oturacak. Şurada oturdu ve tık dedi gördüğünüz üzere. Burada işimiz bitti. Şimdi kablomuzu üstten alıp şuralara evet, sıkıştıra sıkıştıra şu şekilde şöyle devam ettiriyoruz. Orada kalsın. Kutumuzu oturtuyoruz şimdi. Evet, burada işlemimiz bitti. Burada. Şöyle herhangi bir kredi kartımızı şuraya koyarak şöyle bu kablomuzu şu araya, ara bölüme ittiriyoruz. Bakın. Şu kısmı da açıp şuradan da çıkarttırıyoruz. Evet. Sonra devam ediyoruz. Tamam.
Torpidomuzu söküyoruz. Şunları, bunu bu tarafa çevirip bunları çıkarttık. Sonra burada ipimizi çıkarıyoruz. Bu boşa geliyor. Daha sonra alt tarafta vida yerleri var, iki tane. Bir. Sonra bir tanesi de şurada. Tırnaklarımızı söküyoruz. Bunu da boşalıyoruz. Daha sonra bunun arka tarafında bir soket var. Airbag on off düğmesinin. Onun ilk başta soketini sökmemiz gerekiyor. Söktük. Sonra bu boşta kalıyor ve çıkarıyor. Daha sonra şu kapağı sökmemiz lazım ki montajı yaparken görebilelim. Şuradan tutturup böyle bu tarafa doğru kastırarak şöyle çıkarıyoruz. Kablomuzu buradan içeri alıyoruz arkadaşlar. Evet, aldık. Ee, dediğim gibi bu ince e, iki tane minik deliğin karşı tarafa, yani şu şekilde, şöyle düşünürsek şu şekilde takılıyor. Burada el yordamıyla bulmamız gerekiyor. Elimizi şu kısma uzattığımızda şurada, işte oradan çok zor. Çünkü yukarıda. Yani şöyle düşün. Büyük bir hard disk var.
Tamam.
Onun en üstüne takıyorum.
Kablomuzu taktık. Montajımıza geçiyoruz.
Kapatma işlemi.
Evet. Bu tırnaklar buraya gelecek şekilde yerine oturtturup sert bir şekilde bastırdığımız zaman oturuyor. Airbag e, on off düğmemizi yerine oturtturup böyle bak istersen şöyle soketi tekrar oturtturduk.
Tamam.
Off, on. Tamam. Şu çubuk tam karşıda yeri var. Oraya takmamız gerekiyor. Ama ondan önce şuradaki soketleri takmamız lazım. Şu birinci soketimiz. Şurada ikinci soketimiz. Pardon. Evet. Şuradaki yere girmesi gerekiyor. Şu çubuk. Evet, tamam. Değerlerimiz var. Onları sıkıyoruz. İpimizi takıyoruz. Sonra parçalarımızı takacağız. Kilitliyoruz. Aynı zamanda yerine oturttuktan sonra ters takamazsınız zaten. Tamam.
Aracımızı açıyoruz. Ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz. Uygulamayı görünce Android başlatılıyor diyor. Ve e, başarılı bir şekilde uygulamanın açılması için diyor yeniden başlatılacak diyor. Tamam diyoruz. Tekrar kendini kapatıp açacak. Evet. Sürüş kayıt cihazı geldi. Şu an kayda başladı. Ayarlardan format atalım. Format atıyor şu an. Evet. Ayarı da bir dakika ayarladım. Şu an kayda başladı. Bir dakika. Şuna bastığımız zaman kayıt durur. Tekrar bastığımız zaman iptal olur. Şuna bastığımız zaman da fotoğraf çeker. Hatta çektiğimiz bir tane kaydı da bu çektiğimiz fotoğraftı. Birazdan kayıtlarda gelmeye başlar. Evet. İkinci kaydımız da geldi. Şu an kayıttan izliyoruz. Bu kadar.